Merhabalar. Ben Şaziye Güzelses.
Ya herkes teyzesiyle barıştı, gitsin onunla kalsın demeyecek mi? O zaman ne olacak?
Senin şu aşırı zeki karın olmasaydı bu kız böyle gariban kontenjanından çat ocağımıza kök salmıştı.
Kayseri Bozkırı'nda az güreşmişliğim yoktur yani.
Böyle ellerinizi falan çekiyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Buldum.
Buldum, biraz riskli ama başka çaremiz yok.
Geliyor! Kim geliyor? O geliyor!
Remziye'ye dedim ki hadi Remziye, şanımız, şöhretimiz İstanbullara yakışır. Öz altın soylular mobilya. Mülayim! Canım.
Semiyan be. Sen normal yollardan erkek torun sahibi olamayacaksın ya.
Ben hakikaten parçalarım seni.
Ya niye öyle yaptın? Akrabayız şunun şurasında.
Defol ulan! Defol!
Altın Soylar yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.